Yusuf Bulgaristan'da doğdu. Bulgaristan o dönemde Osmanlı sınırlar içindeydi. Babası küçüklüğünden itibaren güreşin kurallarını ona öğretmeye başladı. Güreşin zirvesi tabii ki Kırkpınar'dı. Bir sürü güreşçiyle güreşti. Karşısına Adalı Halil çıktı. 18 yıl Kırkpınar'da baş pehlivan olmuş. Adalı Halil'i yendi. Son güreş Kırkpınar'da 26 sene baş pehlivan olmuş Kel Aliço ileydi. Güreş saatlerce sürdü. Akşam olmuştu. Güreş hakemi "Güreş yarına kalsın" dedi. Kel Aliço, "Herkes meşale yaksın. Güreş kazanana kadar devam edecek" der. Bunu duyan Koca Yusuf güreşten çekilmek ister. Bu jeste karşılık Kel Aliço Koca Yusuf'un elini kaldırır, der ki: "Kırkpınar artık baş pehlivanını buldu. Ben çekiliyorum" der. Daha sonra Koca Yusuf senelerce Kırkpınar'da baş pehlivan olur. Sonraki yıllarda Avrupa ülkelerinde güreşler yapar. Hepsini kazanır. Amerika'ya davet edilir. 33 karşılaşma yapar. Hepsini ezici üstünlükle kazanır. Kazandıklarını altına çevirmiş, belinde 40 kiloluk bir altın kemer taşımaktadır. Amerika'dan Türkiye'ye gemiyle dönerken okyanusta başka bir gemiyle bindiği gemi çarpışır. Ortalık can pazarı. Bindiği gemi batmaya başlamıştır. Kurtulmak için denize indirilen bir filikaya elleriyle tutunur. Belinde 40 kiloluk altın kemer vardır. Filikadakiler "Bu koca adam filikamızı batıracak" diye filikada bulunan küreklerle ellerine vururlar. Yusuf filikayı bırakmaz. Orada bulunanlar baltayla Yusuf'un filikaya tutunan ellerine vururlar ve ellerini parçalarlar. Yusuf'un gözü yaşlıdır. Atlas Okyanusu'nda kaybolur gider. 41 yaşında bir aslan parçasının mezarı Atlas Okyanusu olmuştur. Ruhun şad olsun Koca Yusuf. Kalın sağlıcakla.